Arkadaşlar merhaba. Bundan sonra mümkün mertebe şantiyede uygulamalar nasıl yapılıyor onları kısaca size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar merhaba. Bundan sonra hem YouTube kanalımızda hem Instagram'ımızda şantiyede uygulamalar nasıl yapılıyor onları kısaca size bölüm bölüm aktarmaya çalışacağım. Şimdi inşaat temelindeyiz. Sürekli temel. Şimdi temeli toparlanmış, filizleri bırakılmış, su basma perdesinin filizleri bırakılmış. Sadece etriyeleri falan kalmış, kolonları. Şimdi bir tane temel kirişi üzerinden size kısaca bilgi vermeye çalışayım. Şimdi bu temelimizin planı şurada T1 var 60 60. Hemen buradan detaydan bu kirişimize gelelim. Şimdi belki ekran parlıyor diye görünmüyor ama üstte 7 fi 14, altta 4 fi 14, sağ ve solda ikişer tane 14'lük ilave var. Ortada iki tane gövde var. Yani toplamda 4 tane gövde var. Sağda 2, solda 2 tane. Şimdi bunları beraber kontrol edelim. Bir de etriye aralıklarına bakalım. Sıklaştırma bölgeleri 10 santim arayla, gövde kısmı ise 20 santim arayladır. Şimdi buradan baktığımız zaman üstten donatılarımızı sayalım. Üstte ilave yoktu zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Projede de zaten 7 tane üst donatımız vardı. Altta kaç tane donatımız var? Alttan burada belli olmaz çünkü 2 tane ilave var diye karışabilir. Bakın burada ilaveler var. Bir tane de şurada. Şuradan sayalım. 1, 2, 3 ve 4. Projede de zaten 4 tane alt donatımız vardı. 2 tane gövdemiz vardı. Ancak bu gövde ilave donatı vardı. Pardon. Ancak bu ilaveler düzgün bağlanmamış. Bunları bir görüşelim. Bir de sağ tarafta da yine 2 tane ilave olacaktı. Evet, sadece donatıyı atmışlar içine. Bağlamamışlar. Evet, şu bağlı galiba ama bu boşta. Yani şu şekilde bir iki yerden bağ atsaydınız bari. Tabi bunlar da kontrol edilecekler. Ancak ben şantiye müsaitken size kısaca bilgi vermek istedim.
Şimdi sıkılaştırma bölgelerinde donatı etki aralıkları şu şekilde. Yani şu an metre yok elimde. Tahmini 10 santim civarı. Şu orta bölgeler de artık 20 santim civarına çekilmiş. Sürekli temeller bu şekilde. Yani sadece kolonlar birbirine bağlanıyor. Mümkün mertebe. Orta bölgeler boş bırakılıyor. Bazen bunlar hücre şeklinde de yapılıyor. Bazen de bu şekilde uygulamalar yapılıyor. Yani hücre şeklinde bölünüp su basma perdeleriyle bölünmesi tabii ki daha sağlıklı. Ancak bazen bu şekilde de yapılan projeler var. Sürekli temelle ilgili şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.